Ya İskender'in güzergahını çizin bana. Şurada burada değil.
Başlangıç yerini çizin gerisini biz hallederiz.
Çanakkale.
Tamam.
Şöyle bir Adana'ya gidiyor Adana'ya doğru.
Abi delikanlı varsa buraya çıksın. Öyle şuradan buraya demek de olmuyor yani.
Yok hocam ben çık.
Hepiniz için söylüyorum.
Hata yapsak bir şey oluyor mu?
Gel kız aslanım benim.
Hata yapsak bir şey oluyor mu?
Bütün geçti.
Adana'ya doğru gidiyor sonra Anadolu'ya çıkıyor.
En fazla döverim kızım.
Önce Akdeniz'den
Akdeniz.
Akdeniz'e doğru gitmiyor
gidiyor.
Ha doğru.
muydu hocam?
Önce Akdeniz'den.
Kıyı takip ederek Antalya'yı.
Sonra Ak- Ankara'ya doğru
Tamam.
Bura Mersin, İkel.
gidiyordu.
Bura Adana.
Tamam yukarı doğru gidiyor sonra.
Bir saniye tamam anladım da Antalya'yla ne alakası var bunda?
Çok çok
Antalya değil mi oğlum? Yani Antalya.
Kes kes.
ben ciddiye almıyorum.
Hocam arada geçit falan yapıyor.
Ciddiye aldım ben.
Neyse bu kayıt tam güzel görünüyor. Kesilir ya bir de. Senin gözler kırmızı duruyorsa onları gösteriyor. Tam dövmüş gibi olur.